Beşiktaş'ın bu maç öncesindeki eksiklerine baktığımız zaman Domagoj Vida, işte Montero sol ayaklı bir stoper, Wellington, gerçekten hani maçtaki tek orijinal stoperi Beşiktaş'ın iki sol beki, hani Rıdvan, onun ikamesi
Sol bek Rıdvan.
N'Sakala.
N'Sakala. Yani iki sol bekin yok. Stoperin, iki stoperin yok. Toplam 4 eksik var sırf savunmada ve hani yerlerine koyduğun oyuncular Dorukhan, Necip. Şimdi Cyle Larin'in sezon başındaki imajı, Adem Ljajic, yani mental olarak futbolla alakası kalmamış bir oyuncu, işte fiziksel yapısından dolayı futboldan uzaklaştığı için defalarca sorgulanan bir isim.
Var mı yok mu?
Yani Atiba 37 yaşında, işte Raşit Ghezzal soru işareti bundan önceki yılları. Vincent Aboubakar her tarafından operasyon geçirdi. Yani çok riskli transfer diye tanımlanan bir isim. Josef de Souza Arabistan'dan nasıl geldi? İşte Giuliano da Arabistan'dan geldi. Aynı etkiyi yaratamadı. Yani Valentin Rozier kapalı bir kutu.
Rozier oynamadan geldi. Kalecin yok.
Kalecin yok. Yani Beşiktaş kadrosunu sezon başında burada derinlikli bir şekilde ortaya koyduğumuzda teknik direktörün gerçek anlamda oyuncuların kalitesine, oyuncuların performansına etki etmesinin zorunluluğundan bahsettik. Diğer teknik adamlar için bu zorunluluk payı biraz daha küçük, biraz daha kısa. Ama Beşiktaş bu oyuncu grubundan maksimumunu almak zorunda. Alamazsa bu yarışta kafa kafaya gidemez diye yorumlarda bulunmuştuk. Buyurun oynanan futbol.
Yani şöyle başlamak lazım. Bir tane puzzle alsan ve bu puzzle'ın içerisinde bu isimler olsa, şu saydığın isimler, hatta ben oraya Montero, N'Sakala, Gökhan Töre, Mensah başka bir yere koyalım. Çünkü onun bir beklentisi vardı şey içinde. N'Koudou, Larin, Wellington, diğer isimler, bir puzzle aldın ve puzzle'da bu isimler var. Bunları birleştirsen hani Beşiktaş'ın logosunu yapacağını düşün. Armayı bir araya getir. Gelmez ki. Bir araya getirsen de bile o oturmuyor şeyde, insanların kafasında. Ve bu oyunculardan bu performansı alabiliyorsan burada tabii ki yönetim, ama buradaki saygı duyulacak kişi Sergen Hoca'nın müthiş performansı, o oyunculardan müthiş verimi ve yani burada birçok oyuncu, bu bahsettiğin oyuncu grubunun birçoğu zaten ne alıp vereceğini bilmiyorsun. Diğer grupta da yani olma ihtimali olmama ihtimalinden daha yüksek bir oyuncu grubu olduğu için hepimizin kafasında sezon başı itibariyle kaleci eksik dedik, sağ bek eksik dedik, sol bek eksik dedik, stoper eksik dedik, orta saha tamam dedik. Kenarlarda Ghezzal'ın ne alıp vereceğini bilmiyorduk. N'Koudou tarafı sıkıntılıydı. Artı santraforda da uzun zamandır oynamayan Aboubakar. Ve bununla birleşen bir puzzle. Ve bu puzzle'ın nerede nasıl tamamlanacağını kimse kestiremiyordu. Bugün baktığın zaman yani müthiş iş. Olağanüstü saygı duyulacak bir iş.